Merhaba. Gerçekten tekrar kilisede olmak, bu kürsüden vaaz vermek heyecanlı oldu. Ali'nin de dediği gibi inşallah daha yakın zamanda hep birlikte burada oluruz. Bugün söze başlarken 2 hafta önce Ali'nin çorbaya tuz katmayın sözüne bayıldığımı ve çok teşvik aldığımı söylemeliyim. Evet, çorbaya tuz katmayın. Önümüze konmuş bu lütuf çorbasını için gitsin. O zaman biz dünyanın tuzu oluruz işte. Bu vaazı hazırlarken hep bu sözleri düşündüm. Bu fikrin etkisi altında yazdım. Sevgili kardeşler, bir süredir pandemi nedeniyle bir araya gelemiyoruz. Aslında fiziksel olarak bir araya gelemiyoruz. Ama gördüğünüz gibi her zaman beraberiz ve bir aradayız. Tanrımıza güveniyoruz ve bu güvenle buna dayanıyoruz. O böyle takdir etti diyoruz. Boyun eğiyoruz, itaat ediyoruz. Çünkü o her şeye egemen olandır. O ne isterse öyle olur. Bir şey olmuşsa eğer onun isteği, onayı ya da izniyle olmuş demektir. Buna imanımız tamdır. Ve sonunda tekrar birlikte burada onu yücelteceğimize de iman ediyoruz. Ve o günü de sabırla bekliyoruz. Bugünle birlikte 5 hafta sürecek yeni bir vaaz serisine başlıyoruz. Kral Davut'un hikayesi. Bu hikaye kutsal kitapta tarihsel kitaplar diye adlandırılan bölümde 1. ve 2. Samuel kitaplarında ve bir parçada 1. Tarihler kitabında geçer. Kutsal kitapta bütün karakterler ve olaylar Adem'den İsa'ya doğru giden bir tarihsel çizgiyi takip eder. O çizgide ilerler. Tanrı dünyayı yarattı, yaratmakla yetinmedi. Onu sürdürmektedir. Bu şu anlama gelir. Tanrı evreni ve içindeki her şeyi karşı konulmaz iradesiyle var etmiştir. Yaratılış kitabında gördüğümüz gibi olsun fiilini kullanarak sadece isteğini belirterek olmasını sağlamıştır.
Aynı zamanda yarattığı her şeyi hareket ettirmiştir. Bunu zamanı yaratarak yapmıştır. Tanrı zamanı yaratmasaydı nasıl olurdu hiç düşündünüz mü? Her şey donardı. Şu akıllı telefonlar sayesinde herkes fotoğraf çekiyor sanıyorum. Ve koşan bir adamı veya hızla giden bir arabayı çektinizse orada ne olduğunu gördünüz. O koşan adam bir anda donuyor, duruyor. İşte zaman ve hareket olmasaydı, yani Tanrı zamanı yaratmasaydı, dünya bir fotoğraf karesinde olduğu gibi donuk durumda olurdu. Tam olmazdı, eksik olurdu. Belki de bu yüzden yok olup giderdi. İşte tam ve mükemmel olan Tanrı da işini tam yaptı ve zamanı ve mekanı birlikte yarattı. Mekanı yarattı ve aynı zamanda onu hareket ettirdi. Peki Tanrı bundan sonra ne yaptı? Yarattığı dünyayı hareket ettirdi ve onu izlemeye mi daldı? Yarattığı dünyayı hareket ettirdi, her şeyi sadece izliyor mu? Kesinlikle hayır. Çünkü o tam ve mükemmel olandır. Tanrı adı, Tanrı ismi bunu ifade eder. Mükemmelliği ifade eder. İzlemek pasif bir durumdur. Bir tiyatro sahnesi düşünelim. Sahnede bir oyun var. Seyirciler ne yapar? Sadece izler. Yani pasif durumdadırlar. Oyuna müdahale edemezler. Oysa o oyunu yazan ve yöneten kişi, o da oyunu izler ama oyunda yer alacak karakterleri ve olayları önceden belirlemiştir. Senaryoyu yazmıştır. Yönetmen aktif durumdadır. Tabii ki dünya bir tiyatro sahnesi değil. Tanrı da bir oyun yazarı falan değil. Tabii ki değil. Biz de oyuncu değiliz. Bu bir gerçek. Hayat bu. Bu sadece Tanrı'nın tarihin akışını nasıl belirlediğini, onu nasıl yönettiğini anlamak için kullandığımız bir benzetmedir. İşte kutsal kitaptaki tarihi olaylara baktığımızda Tanrı'nın mutlak müdahalesini görürüz. Aksi düşünce, yani izleyici Tanrı modeli Tanrı'nın mükemmel ve tam, Tanrı mükemmel ve tamdır önermesiyle çelişir. Kutsal kitapta Tanrı'nın bir amacı olduğunu ve bu amacı gerçekleştirmek için bir planı olduğunu görüyoruz. O her şeye gücü yeten ve egemen olduğuna göre bu isteği de gerçekleşecektir. İşte size bir ayet. Yeşaya 55, 10-11. Gökten inen yağmur ve kar, toprağı sulamadan, yeri yeşertmeden, ekinciye tohum, yiyene ekmek vermeden nasıl göğe dönemezse, ağzımdan çıkan söz de öyle olacaktır. Bana boş dönmeyecek, istemimi yerine getirecek, yapması için onu gönderdiğim işi başaracaktır. İşte kutsal kitaptaki tarihi bu düşüncenin ışığında okuruz. Olaylar zincirine bakarken onun tarihi nasıl şekillendirdiğini, yön verdiğini görüyoruz. Tanrımızı tanıyoruz. Bu hikayelerde onun merhametini, sevgisini, bazen de öfkesini görüyoruz. Ama öfkelendiği zaman bile o öfkenin arkasında daha güçlü olan sevgisini de görüyoruz. İşte Adem'den İsa'ya doğru ilerleyen, gelişen olaylar zincirinin bir bölümünü, Kral Davut'un hikayesini de bu gözle okuyacağız. Ancak önce Saul'den başlayacağız. Çünkü Saul ilk İsrail kralıdır ve sonrasında kral olarak Davut ve İsa'ya doğru giden gelişmenin ilk ayağıdır. Burada Saul ile Davut'u karşılaştırarak ve daha sonra da Davut'la İsa'yı karşılaştırarak gerçek Tanrı kralın özelliğini anlayacağız. Tanrı bu olay akışıyla bize bunu öğretmek istiyor. Şimdi kutsal kitaba dönelim. 1. Samuel 8. bölüme bakalım. 4 ve 18. ayetler. Burayı size okuyacağım. Bu yüzden İsrail'in bütün ileri gelenleri toplanıp Rama'ya, Samuel'in yanına vardılar. Ona, bak sen yaşlandın dediler. Oğulların da senin yolunda yürümüyor. Şimdi öteki uluslarda olduğu gibi bizi yönetecek bir kral ata. Ne var ki bizi yönetecek bir kral ata demeleri Samuel'in hoşuna gitmedi. Samuel Rab'be yakardı. Rab Samuel'e şu karşılığı verdi. Halkın sana bütün söylediklerini dinle. Çünkü reddettikleri sen değilsin. Kralları olarak beni reddettiler. Onları Mısır'dan çıkardığım günden bu yana bütün yaptıklarının aynısını sana da yapıyorlar. Beni bırakıp başka ilahlara kulluk ettiler.
Şimdi onları dinle. Ancak onları açıkça uyar ve kendilerine krallık yapacak kişinin onları nasıl yöneteceğini söyle. Samuel kendisinden kral isteyen halka Rabbin bütün söylediklerini bildirdi. Size krallık yapacak kişinin yönetimi şöyle olacak. Oğullarınızı alıp savaş arabalarında ve atlı birliklerinde görevlendirecek. Onu savaş arabalarının önünde koşacaklar. Bazılarını biner, bazılarını 50'şer kişilik birliklere komutan olarak atayacak. Kimisi toprağını sürüp ekinini biçmek, kimisi de silahların ve savaş arabalarının donatımını yapmak için görevlendirilecek. Kızlarınızı itriyatçı, aşçı, fırıncı olmak üzere alacak. Seçkin tarlalarınızı, bağlarınızı, zeytinliklerinizi alıp hizmetkarlarına verecek. Tahıllarınızın, üzümlerinizin ondalığını alıp saray görevlileriyle öbür hizmetkarlarına dağıtacak. Kadın erkek kölelerinizi, seçkin boğalarınızı, eşeklerinizi alıp kendi işinde çalıştıracak. Sürülerinizin de ondalığını alacak. Sizler ise onun köleleri olacaksınız. Bunlar gerçekleştiğinizde seçtiğiniz kral yüzünden feryat edeceksiniz. Ama Rab o gün size karşılık vermeyecek. Evet, böylece Saul kral olarak atanır. Ve Samuel tarafından Tanrı'nın emriyle başına yağ dökülerek meshedilir. Saul boylu poslu, yakışıklı, heybetli bir adamdır. Ama Tanrı kral kavramından uzak bir kişiliktir. Birçok yanlışlar yapar. Tanrı'ya saygısızlık eder. Kendini merkeze koyar. Kendini çok fazla önemser. Halkını Mısır'dan çıkaran Tanrı'nın isteğiyle kral olduğunu unutur. Kazandığı başarıları kendi maharetiyle kazandığını sanır. Ama böyle bir adam nasıl savaşlar kazandı o zaman? Gerçekten de Saul kral olduğu zaman Filistliler bitmek bilmeyen saldırılarıyla halkı bezdirmişken Saul onlara karşı zaferler kazanmıştı. Tanrı onun ayağını tökezletmedi. Aksine zaferler kazanmasını sağladı. Çünkü Tanrı halkını vaat ettiği ülkeye götürmek için söz vermişti. Arka planda bu tasarı işlemeye devam etti.
Aynı zamanda bu olaylar ve kişiler sayesinde İsrail halkına ve şimdi bizlere Tanrı kendini tanıtıyordu. İsrail halkı bu dersten bir şey öğrendi mi? Bilmiyoruz. Ama bizim öğrendiğimiz kesindir. İnsanlar içinde yaşadıkları çağı anlamakta zorlanırlar. Bu yüzden peygamberleri ve en sonunda da İsa'yı bile reddettiler. Şimdi biz tarihe bakarak kolayca bunu görüyoruz. Çünkü tarih geleceğe doğru yazılır, geçmişe doğru okunur. Şimdi kendimize şu soruyu sormalıyız. O çağda yaşayan insanlar kör ve aptal oldukları için mi İsa'yı reddettiler? Biz içinde yaşadığımız çağı tam olarak anlıyor muyuz? Tanrı'nın sözlerine tam ve eksiksiz olarak iman ediyor muyuz? İsraillerin gerçek kralı atalarını Mısır'dan çıkaran, onları kölelikten kurtaran Tanrı'yı görmeyip Samuel'den kral istemeleri Tanrı'yı gücendirmişti. Ama Tanrı sınırsız bilgeliği ve merhametiyle Samuel'i nasıl da yönlendirmişti. Bunu az önceki 7 ve 9. ayetlerde görmüştük. Onlara tekrar bakarsak Rab Samuel'e diyor ki, halkın sana bütün söylediklerini dinle. Çünkü reddettikleri sen değilsin. Krallığı olarak beni reddettiler. Ama yine de onların isteğini yapacağım diyor. İşte Tanrı'nın, çünkü Tanrı bir söz verdi mi onu yerine getiriyor. Buradan Tanrı'nın karakteriyle ilgili bir bilgi elde ediyoruz. İşte Tanrı'nın karakteri böyledir diyoruz. Onu böyle olaylar sayesinde iyice tanıyoruz. Sonunda Saul'ün zamanı ve misyonu doldu. Ve Tanrı onun yerine başka bir kral atayacaktı. İşte Davut Tanrı tarafından seçiliyordu. İşte Samuel 1'in 16. bölüm 1. ayetten biraz okuyalım. Rab Samuel'e ben Saul'ün İsrail kralı olmasını reddettim diye sen daha ne zamana dek onun için üzüleceksin dedi. Yağ boynuzunu yağla doldurup yola çık. Seni Beytlehemli İşay'ın evine gönderiyorum. Çünkü onun oğullarından birini kral seçtim. Samuel nasıl gidebilirim? Saul bunu duyarsa beni öldürür dedi. Rab şöyle yanıtladı. Yanına bir düve al ve Rabbe kurban sunmak için geldim de. İşay'ı kurban törenine çağır. O zaman ne yapman gerektiğini ben sana bildireceğim. Sana belirteceğim kişiyi benim adıma kral olarak meshedeceksin.
Samuel Rabbin sözüne uyarak Bethlehem kentine gitti. Kentin ileri gelenleri onu titreyerek karşıladılar ve barış için mi geldin diye sordular. Samuel, evet barış için diye yanıtladı. Rabbe kurban sunmaya geldim. Kendinizi kutsayıp benimle birlikte kurban törenine gelin. Sonra İşay ve oğullarını kutsayıp kurban törenine çağırdı. İşay ile oğulları gelince Samuel Eliab'ı gördü ve gerçekten Rabbin önünde duran bu adam onun meshettiği kişidir diye düşündü. Ama Rab Samuel'e onun yakışıklı ve uzun boylu olduğuna bakma dedi. Ben onu reddettim. Çünkü Rab insanın gördüğü gibi görmez. İnsan dış görünüşe, Rab ise yüreğe bakar. İşay oğlu Avidanav'ı çağırıp Samuel'in önünden geçirdi. Ama Samuel, Rab bunu da seçmedi dedi. Bunun üzerine İşay Şamma'yı da geçirdi. Samuel yine Rab bunu da seçmedi dedi. Böylece İşay 7 oğlunu da Samuel'in önünden geçirdi. Ama Samuel, Rab bunlardan hiçbirini seçmedi dedi. Sonra İşay'a, oğullarının hepsi bunlar mı diye sordu. İşay, bir de en küçüğü var dedi. Sürüyü güdüyor. Parantez içinde sürüsünü güden çoban kral. Samuel, birini gönder de onu getirsin dedi. O buraya gelmeden yemeğe oturmayacağız. İşay birini gönderip oğlunu getirtti. Çocuk kızıl saçlı, yakışıklı, gözleri pırıl pırıl bir delikanlıydı. Rab Samuel'e, kalk onu meshet, seçtiğim kişi odur dedi. Samuel yağ boynuzunu alıp kardeşlerinin önünde çocuğu meshetti. O günden başlayarak Rabbin ruhu Davut'un üzerine güçlü bir biçimde indi. Bundan sonra Samuel kalkıp Rama'ya döndü. Şimdi burada Davut'un kral atanma hikayesini okuduk. Davut Tanrı tarafından seçilmiş oldu ama kral olması için bir zaman geçecek ve bir dizi olaylar olacaktı. Bundan sonraki olayları ben anlatmayacağım. Diğer vaazlarda bunları diğer kardeşler anlatacak. Ama Davut'un hikayesini dinlerken Saul'ü her zaman aklınızda tutun. Çünkü esas amaç İsa'ya doğru giden akışı fark etmektir. Ancak böylece Tanrı'nın planını, onun krallık anlayışını, onun karakterini anlayabiliriz.
Toparlarsak, Tanrı'nın yaratıcı ve yönetici olarak dünyayı yarattığını ve sürdürdüğünü, eğer onun bu sürdürme eylemi olmazsa hiçbir şeyin hareket edemeyeceğini ve donup kalacağını, bu gerçeği Tanrı'nın tarihine bakarak net bir şekilde gördüğümüzü söyledik. Bu bağlamda bugüne, yani kiliseye gelebiliriz. Çünkü şimdi kilise çağındayız. Her şeyi var eden Tanrı, kiliseyi de aynı şekilde var etmiştir ve onu sürdürmektedir. Yani kiliseyi yaratan, var eden ve onu devam ettiren güç Tanrı'dır. Onu yönetmektedir. Onu amacı ve isteği doğrultusunda hareket ettirmekte, onu değiştirmekte, ona şekil vermektedir. Yani kilise her ne ise Tanrı'nın isteği ve amacı doğrultusunda o şey olmuştur. Bu yüzden biz kiliseye yön veremeyiz, onu değiştiremeyiz. Tanrı'nın iradesiyle oluşan kiliseye razı oluruz. Onu bu şekliyle severiz ve benimseriz. Çünkü kilise her nasıl ise bu Tanrı'nın isteği demektir. Kilise hizmetleri de böyledir. Kim hizmet ederse ya da etmezse bu Tanrı'nın isteğiyle olur. Kendimden örnek vereyim. Ben bir dizi olay sonunda iman ettim. Yani birkaç sene önce ve bu kiliseye geldim. Bu olaylar ve iman etmem Tanrı'nın isteğiyle oldu. Bunu ben istemedim. Yani bu istek benim benliğimden çıkmadı. Tanrı'nın yüreğimde oluşturduğu bir istekle bunlar oldu. İhtiyar olmayı da ben istemedim. Tanrı böyle istedi ve bu isteği içime koydu. Benliğim buna karşı bir süre direndi ama tabii ki karşı koyamazdı. Sonunda yine Tanrı'nın istediği oldu. 1. Timoteus 3:1. İşte güvenilir bir söz. Bir kimse gözetmen olmayı gönülden istiyorsa iyi bir görev arzu etmiş olur. Bu ayette geçen iyi kelimesi Tanrı'yı ifade eder. Yani bir şey iyi ise o Tanrı'dan gelmektedir. Çünkü iyiyi belirleyen ismi gereği Tanrı'dır. Tanrı kötü bir şey yapamaz. Eğer Tanrı bir şey yapmışsa o şey iyi demektir. Biz iyinin ne olduğunu Tanrı'ya bakarak tespit edebiliriz.
Öyleyse bizler hangi hizmeti yaparsak yapalım, bunu Tanrı'nın iradesiyle yapıyoruz. Kiliseyi değiştiremeyiz. Kardeşlerimizi seçemeyiz. Ve onları da değiştiremeyiz. Buraya gelenler Tanrı'nın isteğiyle gelirler. Gidenler de onun isteğiyle giderler. Bu durumda kalanlar hizmet etsin etmesin, Tanrı'nın isteğiyle buradalar demektir. Bu yüzden diyoruz ki, başkasının yanlışına bakan önce kendi yanlışına baksın. Başkasını değiştirmek isteyen önce kendini değiştirmesi için İsa'ya yalvarsın. Kiliseyi değiştirmeyi, uygulamalarını yargılamayı düşünen önce kendi yüreğini ve imanını sınasın. Bu sözler sert mi oldu? Eğer böyle düşünüyorsanız sert değil kardeşlerim. Benim size saygımdan dolayı sert sözler sarf etmeye cesaretim olamaz. Buna cesaret edemem. Ve aynı zamanda bu sözleri söyleyen olarak bu sözlerin muhatabıyım da. Yani bu sözler benim için de geçerlidir. Ama Tanrı sözü bazen çok sert olabilir. 1. Yuhanna 4:20. Tanrı'yı seviyorum deyip de kardeşinden nefret eden yalancıdır. Çünkü gördüğü kardeşini sevmeyen görmediği Tanrı'yı sevemez. İşte size gerçekten sert bir söz. Tanrı'nın sözü keskin bıçak gibidir. Kendimizi Saul gibi merkeze koymayalım. Dünya bizim etrafımızda değil, Tanrı'nın etrafında dönüyor. Bunu unutmayalım. Saul gibi yapmayalım. Kendimizi fazla önemsemeyelim. Biz kendimizi önemsemeyelim. Çünkü Tanrı bizi önemsiyor. Biz kendimiz için değiliz. Kendimiz için önemli değiliz. Tanrı için önemliyiz. Onun yüce amacının bir parçasıyız. Bundan daha önemli ne olabilir ki? Bize düşen alçak gönüllülükle onun isteğine saygı duymak ve itaat etmektir. Böylece ona layık oluruz. Kilisenin olduğu gibi bizim de hem sebebimiz hem de amacımız İsa olsun. Kilise İsa'nın bedenidir ve biz onun üyeleriyiz. Bu çorbanın tuza ihtiyacı yoktur. Ama kendimiz tuz olabiliriz. Şimdi dua edelim. Yüce İsa, senin ismin iyidir.
İyiyi sen belirlersin. Sen kötü bir şey yapamazsın. Çünkü sen bir şey yaptıysan iyi olan o şeydir. Benliğimizden gelen istekler ve sözler bir an yanıp sönen kıvılcımlardır. Bir an parlayıp sonra yok olurlar. Oysa senin ışığın sönmeyen ateştir. Bu ateş bizim ruhumuzu da yaksın, iyileştirsin. Bizi karşılıksız ve sonsuz lütfunla kurtardın. Hamdolsun. Ama biz bununla yetinmek istemiyoruz. Ruhumuzda parlayan sönmez ışığınla içimize koyduğun, sana daha fazla benzemek ve sana layık olmak isteğini iyice güçlendir. Bize alçak gönüllülük, yumuşak başlılık, iyilik ve sevginden daha fazla ver. Öyle ki kardeşimizi seni sever gibi sevelim. Sana hizmet eder gibi ona hizmet edelim. Hiç kimseyi yargılamayalım. Kardeşimizin ayıbı varsa onu ifşa etmeyip örtmeye çalışalım. Lütfen bu duamızı duy, yakarışımıza cevap ver. Amin.